Merhaba arkadaşlar, Bilim Kurulu üyesi Mustafa Öztürk'ten önemli açıklamalar geldi. Ayrıntıları geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bildirimleri de açmayı unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Risk haritası bir haftada nasıl ve neden değişti? Rakamlar artmaya başladı. Biz de takip ediyoruz. Maalesef rakamlar her geçen hafta biraz daha artmaya başladı. Cadde geniş ve trafiğe kapalı olması bir avantaj, ancak bununla birlikte yine de kalabalık fazla diyebiliriz. Normal bir dönemde gibi bir de kalabalığın fazlalığında kadar orantılı dağılma da değil, öbekler gruplar halinde insanlar geliliyor. Sanki normal bir dönemde gibi, halbuki sosyal mesafeye dikkat diye çok sık vurguluyoruz dedi ama sosyal mesafeye uyulmuyor dedi. Maske takmış sayılmıyoruz dedi Mustafa Öztürk. Biraz daha özen gösterilmesi lazım. Anlaşılan bir kısım vatandaşımız gezmek için, ihtiyaç için değil de sokağa çıkmaya devam ediyor. Bu da riski arttırıyor. Burnunu kapatmadıkça maske takılmış sayılmaz dedi Mustafa Öztürk. Mavi çok uzak ihtimal diye söyledi. Kırmızı renge döneceğimize benziyor buralar dedi. Böyle giderse mavi çok uzak ihtimal dedi. Gözlemiş olduk, üzüldüm. Doğrusu bu kadar beklemiyordum şahsen. Daha dikkatli olmamız gerekiyor. Bu hepimiz için önemli dedi Bilim Kurulu üyesi Mustafa Öztürk. Son günlerdeki vaka sayısının artışını dikkatini çekti ve maske mesafeye uyulmadığını söyledi ve şu anda kırmızı illerin maviye dönmesinin çok zor ihtimal olduğunu, vaka sayılarının gittikçe de artabileceğinin altını çizdi Bilim Kurulu üyesi Mustafa Öztürk. Sizin düşünceleriniz nedir? Yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu da beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.